Ormanda birinciyim. Gururlu bir aslanım. Herkes korkup saklanır benim vahşi sesimden. Ama canım yanıyor, diş ağrım kesilmiyor. Kim bana acıyacak? Kim yardımcı olacak?
İyi akşamlar aslancık.
Kimsin sen?
Ben Rumi'yim. Sen gerçek misin?
Burnumdan kuyruğumun ucuna kadar gerçeğim.
Aa, çok yakışıklısın.
Ve korkunç.
Seni okşayabilir miyim?
Tabii çok istiyorsan olur.
Kaçtın demek.
Nasıl kaçmayacağım? Ben kafesimde yatarken küçük çocuklar gelip dil çıkarıyor, çekirdek atıyor. Çok aşağılayıcı.
Sen de parmaklıkları kırdın ha?
Evet, tam da değil. Neço adlı bekçi kapıyı açık unutmuştu. O da bana çok kötü davranıyor.
Kötü mü davranıyor?
O korkak bana her yemek getirdiğinde demir bir çubuk ile vuruyordu.
Ya neden?
Öfkesinden, ama artık özgürüm. Hayvanat bahçesine asla dönmeyeceğim. Sen benden hiç korkmadın.
Ya neden korkacakmışım ki?
Ama ben çok kötü kükrerim.
Baksana aslancık, ağzını bir daha açar mısın? Şurada çürük bir dişin var.
Biliyorum. Neço demir bir çubukla vurmuştu.
Diş doktoruna gitmelisin.
Ben mi? Ben doktora gitmek istemiyorum.
Gitmelisin, yoksa dişini kaybedersin.
Canım hiç gitmek istemiyor ama.
<laughs> İtiraf et. Özgür olmak için mi kaçtın? Yoksa seni doktora götürecekler diye korkup mu kaçtın?
Ben mi korkacakmışım? Ben bir aslanım, ben asla korkmam.
Hadi gidelim o zaman. Hem biliyor musun, ninemi bile doktora ben götürürüm.
Gidelim, gidelim ama bana söz vermeni istiyorum.
Neymiş o?
Doktor dişime bakarken sen patimi tutacaksın.
Tamam, sana söz veriyorum. Patini tutacağım. Ama önce bir şeyler yemek ister misin? Evde baklava vardı. Aa, börek de olur. Sana çikolata getireyim. Belki dişine iyi gelir.
Hı, çikolata getirecekmiş. Dişimin ağrısından 3 günden beri bir şey yiyemedim ki.
Miau. Yemekte ne var?
Bu da kim?
Ha o Pisan. Benim arkadaşım Pisan. Seni Aslan'la tanıştırayım. Çok iyi biridir.
Çok memnun oldum Aslan Bey.
Ben de.
Sayın Aslan Bey, çok yükseğe zıplayabilir misiniz?
Tabii ki zıplarım.
Aa, oradaki balkona da mı?
Evet.
Oraya kadar atlayıp peynir kavanozunu devirirseniz beni çok mutlu edersiniz.
Ne yani? Saksağan gibi hırsızlık mı yapayım? Ben bir aslanım.
Aslancık, kızma hemen. Ya Pisan o kadar kötü biri değil. Sadece biraz obur o kadar.
Bir daha beni kızdırmasın o zaman. Kızdığında dişim çok ağrıyor.
Çok özür dilerim Aslan Bey. Miau.
Ya Pisan, dalga geçme. Gel aslancık, şunu başına bağlayalım da hemencik doktora gidelim.
Ama sen verdiğin sözü unutmadın değil mi?
Hayır, unutmadım. Tabii ki sözümü tutacağım. Hadi gel, hep birlikte.